Masal başlıyor.
Evet sevgili çocuklar, Lulu Mercan Hayatı Öğreniyor serimizden yeterli fazladan iyidir diyelim ve hadi başlatalım bakalım Lulu Mercan bugün neler yapacak? Kurabiye. Bu kesinlikle kurabiye kokusuydu. Lulu Mercan kokuyu duyar duymaz odasından rüzgar hızıyla çıktı. Hemen mutfağa gitmeliydi. Çünkü kurabiye kokusu sadece mutfaktan gelebilirdi. Ama rüzgar hızı odadan çıkmak için fazla hızlıydı. Çok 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 fazla hızlı. Lulu Mercan acele etmesi gerektiğini düşünüyordu. Ama neden acele etmesi gerektiğini bilmiyordu. Bu konuda hiçbir fikri yoktu. Çünkü bunu düşünmemişti. Lulu Mercan'ın aklında düşünmediği zaman bir fikir olmuyordu. Düşündüğü zaman ise mutlaka aklına bir fikir geliyordu. Bir fikri olmasını isteyenler mutlaka düşünmeliydi. Lulu Mercan, biraz düşünseydim belki daha iyi olacaktı, dedi. Odasından rüzgar hızıyla çıkmadan önce durup, evet bu kesinlikle kurabiye kokusu. Peki şimdi ne yapmalıyım? Odamdan rüzgar hızıyla çıkıp mutfağa mı koşmalıyım diye kendine sorsaydı mesela. Rüzgar hızı parkta yarış yaparken iyi ama odadan çıkmak için çok fazla. Lulu Mercan'ın yürüyüş hızı bir odadan çıkıp mutfağa gitmek için yeterince yeterliydi ve yeterli fazladan iyiydi. Peki ama her zaman mı yeterli fazladan her zaman mı iyiydi? Evet, sanırım çoğu zaman, dedi Lulu Mercan. Yeterli fazladan iyi. Mesela yeterli tarhana çorbası fazla tarhana çorbasından iyiydi. Lulu Mercan bir seferinde çok fazla tarhana çorbası içmişti. Bu yüzden karnı ağrımıştı. Fazla tarhana çorbası yeterli tarhana çorbasından iyi olsaydı Lulu Mercan'ın karnı ağrımazdı. En mis gibi tarhana çorbası da olsa, hatta çilekli pasta yeterli fazladan iyiydi. Lulu Mercan'a Lulu Mercan yürüyüşü hızı mutfağa gitmek için kesinlikle yeterliydi. Rüzgar hızı ise kesinlikle çok ama çok fazlaydı. Ama bunları düşünmek için artık çok geçti. Çünkü Lulu Mercan odasından rüzgar hızıyla çıkmıştı.
Odasından rüzgar hızıyla çıktığı için önce kedinin kuyruğuna bastı. Çünkü rüzgar hızıyla giderken kimse bir kediyi göremezdi. Sonra da kurabiye dolu bir tabak ve soğuk süt ile odasına gelmekte olan annesiyle çarpıştı. Çünkü rüzgar hızıyla giderken kimse istediği zaman duramazdı. Of, ama bu çok kötü bir çarpışmaydı. Evet, evet, kesinlikle yeterli fazladan daha iyiydi. Ve bu çarpışmanın etkisiyle Lulu Mercan'ın ayağı incidi, sargıya aldılar. Acaba, dedi Lulu Mercan, bacağımın iyileşmesi için ne kadar yatmam yeterli? Gerektiği kadar diye cevap verdi annesi. Çünkü gerekli olan aynı zamanda yeterli olandı ve yeterli fazladan iyiydi. Evet, değil mi çocuklar? Biz de her zaman her şeyi yeterli miktarda yapalım. Fazlasını istemeyelim. Çünkü yeterli fazladan iyi, değil mi? Hadi başka bölümlerde, başka Lulu Mercan hikayelerinde görüşmek üzere. Evet, yine masalımızı bir hadis-i şerifle bitirelim isterseniz. Peygamber Efendimizin o bize yol gösteren, hayatımızı güzelleştiren, ahlakımızı güzelleştiren güzel sözlerinden bir söz. Şöyle buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşlerin en hayırlısı orta halli olanıdır. Orta yolu tutun ki kurtuluşa eresiniz buyurmuş Peygamber Efendimiz. Değil mi? Ne yapacaktık? Yeterli her zaman fazladan iyidir. Bu hadis-i şerifimizi de öğrendikten sonra sözlerimizi bitirelim. Başka bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinizi, sizi çok ama çok ama çok seven Allah'a emanet ediyorum.
Masal bitti, iyi geceler.